Günümüzün konusu ozon terapi, ozon tedavisi. İsim çok güzel, adı güzel, ozon iyi gelecek vesaire. Bel fıtığında gelmiyor. Şimdi bel fıtığınız var. Size gittiniz doktora, beyin cerrahisi uzmanı dedi ki ameliyat olmanız lazım. Korktunuz, çekindiniz, kaçtınız ameliyattan. Etraftan işte Instagram'dan bakıyorsunuz, oradan buradan ozon tedavisi, ozon terapi, süslü yayınlar vesaireler. Neticede gidiyorsunuz ozon tedavisi. Ozon ne yapıyor ki? Bel fıtığı sinir köküne baskı yapmış. Mekanik bir problem oluşturmuş. Sinir ezmiş, bacakta uyuşukluk, güçsüzlük başlamış. Yapılan ozon tedavisi oradaki fıtığı yok edemez. Her ne kadar böyle iddia edilse bile bunun geçerli bilimsel bir yanıtı yok. Yapılması gereken, eğer sizde büyük bir bel fıtığınız var ve cerrahi girişim önerildiyse mutlaka ve mutlaka bu mikro cerrahi yöntemin tek seçenek olduğunu bilmelisiniz efendim.